Uyuşturucu ticareti mi arıyorsunuz? Silah ticareti, petrol ticareti mi arıyorsunuz? O zaman sınır boylarına, Kürt halkının ekmek kavgası için, geçim derdi için getirdiği basit eşyalara bakmayın. Nereye bakın? Venezuela'ya bakın. Kolombiya'ya bakın. Kıbrıs'a bakın. Suriye'ye yolladığınız tırlara bakın. Yoksul köylülerin katırlarına değil, gemiciklerinize, tırlarınıza, uçak filolarınıza bakın. Bir siyasetçinin Susurluk dönemindeki kirli faaliyetlere dair kayıtlara geçen bir sözünü okuyacağım ama bunun gibi yüzlerce, binlerce açıklama, ifşaat, itiraf var değerli kardeşlerim. Susurluk Meclis Araştırma Komisyonu raporunun kendisi zaten yüzlerce belge ve binlerce bilgiyle doludur. Kutlu Savaş raporu var. Yüzlerce kitap yazıldı bu konuda. Binlerce belge, tanıklık, ifşaat, itiraf var ortada. Yine de bir tanesini sembol olarak seçeyim. Önemli bulduğumuz için. Evet, dönemin M H P Genel Başkan Yardımcısı Şevket Bülent Yahnici iki bin yılında, yani M H P'nin de koalisyon ortağı olduğu dönemde Radikal Gazetesi'ne bir röportaj veriyor. Ne diyor? Türkiye'nin bir ucundan girip bir ucundan çıkıyor değil mi bu uyuşturucu? Böyle soruya şu cevabı veriyor. Soru bu. Evet, cevap, cevap da şu. Tabii polis yol verir, tırlar yürür, önde polis arabaları gider, arkada bilmem neler eskort yapar. Bu uyuşturucu bu şekilde yirmi beş senedir, elli senedir gider. Hala da gidiyor bu. Şimdi diyorlar ya, bir organize suç örgütü lideri çıktı, ifşaatlarda bulundu diye bunlara mı inanacaksınız? Bunlar ilk defa söylenmiyor ve ilk defa da kendisi tarafından söylenmiyor. Dediğim gibi yüzlerce bilgi belge var, itiraflar var. Eğer ona inanmıyorsanız buyurun işte M H P Genel Başkan Yardımcısının iktidar ortağıyken söylediği şu sözlere inanın ya da buna itiraz edin. Edemezler. Edemezler çünkü bu işler böyle devam ediyor. Türkiye'de çeteler, mafya, uyuşturucu kaçakçılığı,